Güvenin kırılmasının ne kadar derin bir yara bıraktığını anlatan duygusal bir hikaye. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kasabanın en güvenilir insanı olarak tanınan Mert, arkadaşları için her zaman dağ gibi durmuş, kim ne isterse elinden geldiğince yardım etmişti. En yakın arkadaşı Emre ise onun çocukluk kahramanıydı. Yıllardır süren bu dostluk kimsenin sarsamayacağını düşündüğü bir bağ gibiydi. Bir gün Mert'in çok değer verdiği bir sırrı oldu. Kimseye söylemek istemiyor. Sadece güveneceği bir tek kişi olmasını arıyordu. O kişi de elbette Emre'ydi. İçinde sıkıntıyla sakladığı derdi ona anlattığında Emre, "Merak etme kardeşim, benden başkasına gitmez" demişti. Fakat zaman geçti. Kasabada Mert'in sırrı fısıltı gibi yayılmaya başladı. Kimin söylediğini anlamak zor değildi. Herkesin dilinde olan o cümle Mert'in içine bir bıçak gibi saplanıyordu. Emre'nin ihanetini düşündükçe boğazı düğümleniyordu. Bir akşam sahilde otururken Emre yanına geldi. Gözleri kaçıyordu, sesi titriyordu. "Mert, biliyorum yaptığım affedilir gibi değil. Anlık bir öfkeyle, yanlış bir zamanda, yanlış insana konuştum. Pişmanım." Mert başını kaldırıp ona baktı. "Bir sırrı saklamamak, güveni kırmak demek Emre. Güven bir kere kırıldığında eskisi gibi olmaz. Cam gibi. Yapıştırırsın ama izi hep kalır." O gece ikisi de uzun süre sessiz oturdu. Mert bağırmadı, öfkelenmedi. Çünkü incinen yer sessiz olurdu. Bir dostluk yıkılmadı belki ama o günden sonra iki arkadaşın arasındaki mesafe hep bir adım uzakta kaldı. Mert affetti ama unutamadı. Çünkü güven kırılması kalpten silinmeyen bir hatıraydı. Güven bir kere giderse geriye hep acaba kalır.